Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok pratik bir tarifle beraberiz. Tuzlu kurabiye. Her zaman dediğim gibi evimizde bulunan malzemelerden yapabileceğimiz bir tarifler. Tuzlu kurabiye. Uzun süre saklayabilirsiniz. Bayatlamıyor. Malzemelerimiz ise 2 yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Yarım margarinim var. 2 yemek kaşığı şekerim, 2 yemek kaşığı sıvı yağım, 2 yemek kaşığı sirkem, elma sirkesi, bir tane yumurtanın sarısı üstüne, beyazı içine, kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı tuz, yaklaşık 3 bardak una ihtiyacım var. Buyurun yapımına geçelim. Evet, cam bir kaseme margarinimi, sıvı yağımı, şekerimi, sirkemi, tereyağımı ekliyorum. Yumurta beyazı, tuz, kabartma tozumu ekliyorum. Ve biraz yoğurduktan sonra yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Birinci bardağımı ekliyorum. Özellikle çocuklar çok beğeniyorlar bu tür kurabiyeleri. Evet, yavaş yavaş unumuzu Ekliyorum. Evet, çok az daha. Çünkü elime yapışıyor. Un ilave edip devam edelim. Evet, hamurumu yoğurdum. Elime yapışmıyor. Ve istediğiniz şekli verebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ben değişik, farklı farklı şekiller yapacağım. Kalıplarda da güzel oluyor. Onlarla da yapabilirsiniz. Evet, yine kelebek şeklinde. Hamurumuz bitene kadar istediğimiz şekilde yapabiliriz. Evet, hamurlarımız hazır. Ben farklı şekillerde yaptım dediğim gibi. Bazılarını kalıpta yaptım. Bazılarını elimde şekil vererek yaptım. Ve şimdi üstüne yumurta sarısı süreceğim. Çörek otu, susam da ekleyebilirsiniz üstlerine. Dediğim gibi özellikle çocuklar çok seviyor bu tarifi. Evet, hepsine yumurta sarısı sürüyorum ve susam ekleyeceğim.
Çörek otu ekleyeceğim ve 180-200 dereceli alt üst ayarda fırınımda pişireceğim. Evet, fırından çıktı kurabiyelerimiz. İnşallah siz de denersiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı, zil sesini açmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.